Selamlar arkadaşlar. Aracıma bakım yaptırmak için garantisi bittiği için dışarıdan filtre seti almak istedim. Dışarıda normal ustamızda, semtimizdeki ustada yaptırmak istedim. N11'den filtreye baktım. Orijinal olduğunu, birebir orijinal olduğunu iddia eden iki farklı, yani birçok satıcı var da ilk başta birini aldım ama fatura gelmedi. Fatura sorduğumda dedi göndereceğiz. Ama fatura yine gelmedi. Sonra başka fatura gelmeyince bunun için iade işlemi başlattım. Sonra diğer bir satıcıya soru sor kısmından dedim ki ürününüz faturalı mı? Evet faturalı deyince buradan sipariş verdim. Sonra gelen iki farklı ürünü kıyasladığımda ürünler birbirinden farklıydı. Şöyle bakabilirseniz şöyle gösterdim. Bunun rengi birazcık daha canlı bir sarı. Bu birazcık daha soluk. Bunun silikonları daha belirsiz, ince. Bunun silikonları daha kaba. Ve burada örnek veriyorum baskıdan oluşan buradaki işlemler bunda daha hassas. Şurada birazcık daha taşma, bunda birazcık daha var gibi ve şurada kare, bunlar oval. Buradaki hani kalıpta farklar. Ve burada şey var. Burada bu faturasız gelen ürün, bu sağdaki ürün faturasız. Bu faturalı gelen ürün, sonra ikinci ürün. Bunda bu şekilde üretim tarihi, ülkesi, saatine kadar yazıyor. Ama bunda başka hiç o şekilde bir bilgi yok. Bu şekilde var. Ürünü tersine çevirdiğimde de burada farklılık da hissediyorum. Bu filtre daha faturasız gelen ürün daha yumuşak bir yapıya sahip. Faturalı gelen daha sert bir yapıya sahip. Daha hissiyatı daha kaba diyeyim. Kaba bir hissiyata sahip. Bunun şuralarda hava bağlantı noktalarındaki kesimler burada bıçakla yapılmış. Herhangi bir yanık izi yok. Hani bıçak kalıptaki bıçak kesmiş. Burada da lazerle kesim olduğundan uçlar gördüğünüz gibi yanık bir şekilde. Ben şimdi tereddütte kaldım. Hangisi orijinal? Bu da orijinal diye iddia ediyor. Yorumlara bakıyorum işte teşekkürler falan bir sürü yorum. Bunda da teşekkürler var. Ama bu satıcı fatura yollamadı. Ve sonra internette baktığımda Mann'ın Türkiye'de sahte filtresinin çok olduğunu gördüm. Basıldığını, hatta depoların basıldığını gördüm. Sonra Mann Türkiye'ye mesaj attım ben. Dedim ki böyle böyle bir durum var. Aynı buna benzer bir video attım. Onlar da kendilerinin karar veremeyeceğine, gerekirse ücretsiz bir şekilde Almanya'ya yollayıp 3 ay içinde sonucu bildirebileceklerini söylediler. Sonra bana yetkili satıcı listesi attılar. Dediler bu bayilerimizden alabilirsiniz. Oradaki bayinin web sitesine, bir bayinin web sitesine baktığımda fotoğraf kendi çekimlerine aitti. Oradaki fotoğrafa detaylarına baktığımda silikonun böyle nazik değil de şu şekilde kaba olduğunu gördüm. Sonra İngilizce olarak Google'da arama yaptığımda ürün kendine web sitelerindeki hazır fotoğrafları değil de kendi çekimlerine ait olan görsellere baktığımda, kendi görsellerine, kendi çekimlerine ait olduğuna inandım. Görsellere baktığımda silikonların bu şekilde hep kaba olduğunu fark ettim. Bu şekilde şeffaf, böyle hani görünmez bir silikon gibi değil yani. Bu şekilde kaba bir yapıya, görünüme sahipti ve Yazı da buradaki üretim yazısı da aynı bu şekilde. Hani siz de görebilirsiniz. Amazon.com'da yurt dışı Amazon'da yani sahte ürün satışı kesinlikle yasak. Asla öyle bir şeye müsaade etmiyorlar. Böyle bir yazıya ben rast gelmedim. Fotoğraflarda bu şekilde detaylı. Yani şimdi bilemiyorum. Kimsenin de günahını almak istemem. Yani bu sahte mi diyemem. Çünkü ama fatura gelmedi. Satıcıya özellikle mesaj attım. Bir hafta içinde faturanın mail olarak geleceğini söyledi ama yine gelmedi. Daha sonra yorumlara baktığımda başka müşterilere de aynı şekilde mesaj attığını yorumlara cevap olarak yazdığını gördüm. Bu ürün de faturalı bir şekilde geldi ve ilanda da %100 orijinal diye özellikle basa basa vurgulamış satış yaparken. Görsellerde tutuyor. Yani ben de bilemiyorum. Ama şunu kullanma taraftarıyım bu mecburen. Çünkü bu faturalı geldi ve görseller de, internetteki görseller de aynı bu şekilde baskısı. Çünkü burada şuna bakarsanız burada farklılıklar var. Ters çevirdiğim zaman şöyle bakın, ters çevirince böyle yazı böyle geliyor. Bunda tam tersi geliyor ve bunda çok detaylı yazı var. Ama orijinal görsellerinde böyle bir yazıya ben denk gelmedim. Bu daha sade. Yani bana dışarıdan bir gözle sorsalardı ben belki buna derdim orijinal, bu sahte derdim ama baktığımda bu gibi geliyor bana. Hani orijinal, yani faturalı geldiği için buna kanaat getirdim. Diğer görsellerde de baktım yetkili satıcılarda bu şekilde ürünün fotoğrafı. Kesin bir hükümde varmıyorum. Hani bu da sahtedir demiyorum. Bilgilendirme amaçlı çektim arkadaşlar. Yani satıcıların faturası satmasındaki maksadı anlayamıyorum. Çünkü onlar faturalı bir şekilde ürün stoğuna giriyorsa faturalı bir şekilde çıkış yapmak zorunda. Bu sefer stoğunda ürün gözükecek. O yüzden biraz saçma geliyor yani faturasız yollaması. O yüzden insanda da şüphe uyandırıyor ve görsel de farklı olunca, ürün de farklı olunca şüphelendim doğrusu. Bunu mecburen ben iade edeceğim. Bunu da aracımda kullanacağım. Yine daha iyisini bilen varsa bilenler paylaşsın ki hepimiz tüketiciyiz, müşteriyiz. Doğruyu bulalım. Satıcılar da iyi şekilde kendilerine müşteri mağduriyetini değil de müşterinin en iyi şekilde faydalanabileceği şekilde kendilerini satışa odaklasınlar diye düşünüyorum. İyi günler diliyorum.